Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz YouTube kanalımıza. Şu anda e, uzun bir süredir video çekmiyorduk. Yeni bir videoya başladık. Şöyle aşağı doğru inelim ya. Ama bizden önce indiler, bakalım ne olacak. Yaklaşık üç dört aydır video çekmiyordum. Dedim artık başlayalım. Çünkü gerçekten abonelerimde artış gördüm. Bu benim hoşuma gitti. Bayağıdır video atmama rağmen işte izlenmelerimiz tatmin edici. Her gün ortalama bir üç dört saat izleniyor. Ayda bilmiyorum <laughs> artık. Baktım ama unuttum. Hep beraber inşallah bu kanalı büyütürüz. Birazcık ayar yaptım ama e, umarım videoda sıkıntı yaşamam. Gidip o kadar süre oynadıktan sonra şey olsun istemiyorum. Şimdi şunları alalım. Görüntümüzü de şöyle çevirsek daha mı iyi olur? Daha iyi olur. Şu ikisini de aldık. Hadi devam. Burada da bir şeyler varmış, bakalım. Video çekmeyeli bayağı şey değişti. Ee, köpek sahiplendim. Ehliyet aldım. İşte pasaport aldım. Yurt dışına falan da çıkacağız beraber. Oh, çok güzel. Hangisinin menzili daha çok? Bu. Buna altı x'i çakalım. Biz de ikide kalalım. Sesler geliyor. Böyle biz görüntü açımızı çıkalım. Büyük ihtimal aşağıda birileri olabilir. Şu anda ince ince sesler geliyor. Temel alışlarımızı bitirelim. Güzel güzel. yüz on. Buraları geçelim de artık savaşmaya başlayalım. Aha, buradan bir yerden ses geliyor. Gözlüğü çıkartacağım arkadaşlar. Canım istedi, hiç gözlükle <laughs> başlamamıştım video ama. Görüntüde sıkıntı yaratıyor. Hadi gidelim, ne olacaksa olsun ya. Buradan atlayamıyormuşuz. Tamam, koşalım. Şu anda sesler geliyor. Sağdan ses geliyor. Aha, gördüm. Gördüm. Gördüm ama ben buradan atlarsam ne alabilir? O da bekliyor. Bir tane molotof atalım. Tepesini yaktık lan çocuğun. Aha. Buraya gidiyor. Duvardan geçemez zaten. Tamamdır.
Birini öldürüyorsun. Ondan sonra boşa çıktım diyorsun. Hemen biri geliyor, saniyesinde seni alıyor. O da çok sinir bozucu oluyor gerçekten. Evet abi, şimdi gidelim bunun çantasına bakalım. Sağda solda biri yok sanırım. Olsa da sıkardı herhalde. Aha, bu taraftan sesler geliyor. Sesler geliyor. Çok da açıkta durmamak lazım. Hemen şunları alalım. Devam. Yukarıda birilerinin olduğuna eminim ama gördüğüm olmadı. Şimdi biz zaten alandayız. Şöyle şuraya doğru ilerleriz. Zaten o taraftan da sesler geliyor. Aha, yakından geldi bu sefer. Yakından geldi sesler. Kanka sen mi sıktın? Bu taraftan bir ses geldi az önce ama.
Evet evet ben sıktım yanlışlıkla.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar, sağdan soldan ses geliyor. Ne tarafa gitsem <laughs> kararsız kaldım. Karşılardan ses geliyor ama.
Burada olduğum binada birisi var.
Geliyorum. Geliyorum. Evet, arkadaşın sesleri üst katından geliyor. Mikrofonu da açık. Kapat demedim.
Abi, hop. Biri daha var. Bir, bir kişi daha var.
Bir kişi daha varmış. Üstte mi kanka? O da üstte mi acaba?
Evet o da. Çok iyi. Buradayım.
Kanka üstte biri var dedin ya, bir ona bakıyorum. Ses geldi de.
Tamam. Belki o olmayabilir ya. Bir ses duydum gibiydi ama. Ama birisi geliyor kesin.
Biri koşuyor.
Binadan birisi geldi içeriye.
Yanında mı?
Ee, şu an burada aşağıda ama içeriye tam girmedi.
Tamamdır. Birazcık basit başladık ama birinci olamayız büyük ihtimal. Olursak da güzel olur. Videoda ne olursa olsun
Benim yüzde elli birini yemiş ya can yeleğinin.
bir giriş olsun. Kanka bas konuşa çekebilir misin mikrofonunu?
Olur.
Ayı kıyafeti. Kanka şu taraflardan sesler geliyor. Gel oraya doğru yaklaşalım. Evet, evet. Buralar boş değil. Abi buralarda bir şey var. Umarım beleşe gitmeyiz. Aha gördüm. Atışı teke alayım. Tamam. Şimdi otomatiğe çekelim de. Ne olur ne olmaz. Evet, yakın yerimizde. Aha. Formumuzdayız. İyiyiz be. Biri sıktı ama göremedim nereden olduğunu. Arkadaşımızmış, tamam. Şimdi şu indirdiklerimizi temiz. Aha birini daha gördüm. Araya doğru girdi. Biri de aha. İyiyiz be. İyiyiz be kanka.
İyisin eyvallah. Var yani helal.
Şansa biraz da. Gel tepeye çıkalım, dürbün bakalım kanka. Alan daralıyor ya. Oha. Biri var abi. Yo, alttan geliyor sesler, tamam. Ha, şimdi bizi başka yerden de alabilirler. Ne yapsak acaba? Şimdi abi. Sağa sola bakıyorum ama.
Nerede lan?
Kanka o sıktığım tarafta şu anda uzakta biri daha var. Ama e, dürbünüm yetmedi.
Bende dört x var en fazla.
Dur bakayım. altı x olan birinci silahmış. Buna geçelim. Bir bakalım. Peki aldım. O bize yaklaşacak zaten. Ama sağ tarafımız da boş değil. Buralara baksana, her yerden ses geliyor abi. Ne yapsak ne yapsak.
Ananı s- Okuyun lan.
Aşağıda. Yatırdım onu ama aşağıda biri daha var. Başkasına sıkıyordu. Kanka yavaştan gidelim. Alan geliyor. Sol tarafımızda da birileri var. Ona bakmaya gidelim. Evet, burada biri öldürülmüş. Kapı da açık. Tamam, sıkıntı yoksa. Yavaş yavaş gidelim. on tane leşimiz var. Bu tarafta biri vardı ama ne oldu acaba? Gitmiştir büyük ihtimal. Araba bulalım kanka. Böyle silahı boşa çekelim. Daha sola baka baka gidelim. Arkadaşlar size ee, bir ricam olacak. Eğer videoları izliyorsanız ve keyif alıyorsanız lütfen beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Çünkü neden yapmıyorsunuz? Bedava. <laughs> Şimdi hemen şu arayoldan dedim bir araba bulalım. İşaretlediğin yakın mı?
E, motor vardı. Motor işaretledim ya. Ben o işaretleri çok aldım.
Tamamdır.
Aldım.
Kanka şurada biri bekliyor.
Nerede? Onu
Yatırdım. Gelen mi var?
yok. Sıktı bana içeriden ama nereden sıktı göremedim.
Boş ver kanka, devam edelim. Tamam yeter bu kadar. Ne oldu lan? Oyundan attı bizi, gördünüz. Gördünüz, bizi oyundan attı ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Sen on kişiyi öldür. Ha, oyun çalışıyor. Bok çalışıyor. Tövbe tövbe. Alandan öldük şimdi. Ne olacak? Biz oyuna girene kadar gitti bitti, geçmiş olsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne de güzel oynuyorduk var ya. elli kişi kalmıştı. elli kişi ölmüştü. Onu ben öldürdüm. Görüyorsunuz. Ne yapalım? Böyle olsun şimdilik. İlk videonun artık şansı, amatörlüğü ne dersek. Ben şimdi tekrar gireceğim P U B G'ye. Onu ayrı bir video olarak yayınlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.